Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. New Holland'ın klasik şurada nostalji edition var. üç yüz traktörden birinci traktör bu ilk defa. Daha sonra maviden devam edecek. Kamu enjeksiyon sistemine sahip elektronik bir traktör. Türk traktörün iki nokta dokuz litrelik motoru var üzerinde, üç silindirli yetmiş altmış altı S serisi bu. altmış beş beygir güç sunuyor. Ama elektronik olarak ihtiyaca bağlı yetmiş beygire çıkartabiliyor bunu. iki yüz doksan bir Newton metre tork sunuyor. Şöyle yani yerli motorlama. Onu söyleyeyim. Yerli motor üretimi var. Şöyle ağırlığından bahsedeyim. Ek ayaklar hariç üç bin yüz kilogram ağırlığı var bu traktörün. on iki ileri on iki geri şanzımanlı. Ama dört çarpı ikisinde sekiz ileri sekiz geri şanzıman var. Mekanik bir shuttle'ı var. otuzar kilogramdan altı adet önde ağırlık verilmiş. üç bin yüz kilogram ağırlık olduğunu söylemiştim. Çift kuyruk mili devri verilmiş. beş yüz kırk ve beş yüz kırk ekonomi. Ön, ön lastik abatları ne verilmiş? iki yüz seksen otuz beş yirmi dört inç. Oo, bayağı bir yükseltmişler traktörü.
Fiyatı ne kadar acaba?
Bilmiyorum. dört yüz yirmiye seksen beş otuzda arka lastik abatı verilmiş. Star Max yine. İki tane de ağırlık var arkada. kırk beşer kilogramdan iki burada, iki öbür tarafta ağırlık var. Şöyle arkaya doğru girelim. Arka sanki bu traktörün biraz hafif gibi. Belki de bana öyle geliyordur. Hassasiyeti yine ortadan alıyor. Kaldırma kapasitesi güzel. üç bin kilogram kaldırma kapasitesi verilmiş bu traktör için. Şu arka sileceklerin su fiskiyesinin kabı, içine su koyuluyor. Silecek suyu koyuluyor. Elektrik çıkışı bu şekilde. dört adet hidrolik çıkışı verilmiş. altmış beş yetmiş beygirlik bu traktör için dört adet hidrolik çıkışı verilmiş. Hassasiyeti ortadan alıyor. En üstteki de en az olduğu yer hassasiyeti, en alttaki de en fazla olduğu yer hassasiyetin arkadaşlar. Parlıyor ama parıl parıl da parlıyor. Şurada diferansiyel yağına bakıyorsunuz. Seviyesine. Diferansiyel yağını şuradan koyuluyor arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Geniş bir traktör. Yüksekliği de bayağı bir iyi. Şimdi biraz sonra bakacağım. Alt açıklığı bayağı bir iyi yani. Pehlivan çekiği, düz çekiği, çift kuyruk mili devri var. beş yüz kırk beş yüz kırk demiştim. Onun kuyruk mili burada. Kurda ağzı tipi değil, normal. Yan gergiler bu şeyde basit tip. Şöyle kedi gözü koyulmuş. Evet, alt açıklığını gösterecektim arkadaşlar. Muazzam bir alt açıklığı var. Muazzam, çok güzel bir alt açıklığı var. Bunu rahatla söyleyebilirim. Egzoz şöyle çapraz olarak verilmiş. Çok güzel düşünülmüş. Operatörü hiçbir şekilde etkileyeceğini düşünmüyorum. Nostalji Edition. Şuradan tutarak kaputu açabiliyorsunuz. Ön tasarım bu şekilde. Sanki şöyle biraz daha şunu hafiften keskin yapsa daha mı iyi olurdu acaba? Biraz daha çok baygın bakıyor, yukarı bakıyor. Biraz yapısı çok farklı. Kara kafayı benzetmişler eski tiplere. Meşhur yetmiş elli altılara benzetilmiş. Şöyle içine doğru geçelim. seksen litre yakıt tankı kapasitesi var. Plastikten depo. Şöyle altta saç yapılmış koruma. Şöyle bir tutamaç var.
Evet, içi bu şekilde. Şöyle bakalım. Şöyle ferahlığına bakıyorum. Bence iyi. Genişliği bence güzel. Şurada bir hostes koltuğu var. Şöyle kapatılıyor. Şura plastikten verilmiş. Kuyruk milinin debriyajı burada. Şu anda dev-, debriyaj çekilmiş. Şurada, şu anda da devreye girmiş durumda. Burada kuyruk milinin de, e, vitesleri şu beş yüz kırk ekonomi, şu beş yüz kırk, alttaki de yol kuyruk mili, yani arka teker döndükçe kuyruk mili dönüyor. Tersine dönerse tersine dönüyor. Koltukta da nostalji edition var. Çok kibar, çok güzel. Hemen oturalım. Çok yoğun bir ilgi var. Ben genişliğini sevdim arkadaşlar. Evet, genişliğinde hiçbir problem yok. Sunroof şeklinde bir şey yok. Şurada teyip var, çalınır diye sökülmüş. Normalde teyip var bunda. Şurada hoparlör, yine şurada bir hoparlör. Klimanın emiş bölümü. Şunlar da havalandırma menfezleri klimanın. Bunlar opsiyon olarak klimasız da alabilirsiniz, klima da alabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bunlar kontrol üniteleri. Yine klimanın. Şöyle. Şurada pedal var. Şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Biraz koltuk açacak gibi onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hemen debriyajdan başladım. Yumuşacık bir debriyaj var ya. Mekanik bir shuttle ama yumuşacık bir debriyaj. Oo, debriyaj harika ya. Mükemmel bir debriyaj yumuşaklığı var ya. Şöyle ön tarafa dönelim. Normal e, beş kırklarda yeni serilerde alıştığımız yeni seri gösterge bunlar gündüz çok güzel görünüyor. Görünüş aydınlığı falan çok güzel. Tabanatları söküyorlar. Devir göstergesi şu. Hararet göstergesi, yakıt göstergesi, uyarı ikaz lambaları. Şu da bütün fonksiyonların kilometre hızına kadar bulunduğu elektronik bölüm. Yol bilgisayarını buradan kontrol ediyorsunuz ayarlarını. Yine şurada da kontrol ayarları var. Şu kuyruk mili kabul sensörü düğmesi. Dörtlü flaşörü buraya almışlar. Oo, dışarıda çok güzeldir şu anda bu. Evet. dört çarpı dördü düğmeli almışlar. Çok güzel. Fışkiye. Şu akünün devre kesicisi, voltaj kes-, kesicisi. Sinyaller, aydınlatmalar burada. Evet. Viteslerden başlayalım. Şöyle viteslere geçelim. dört tane vites var. Geçişleri gayet yumuşak. Aynı T üç B serisi gibi, T üç serisi gibi yumuşacık bir vites var. üç tane takviye vitesi. Şu N serisi, alttaki biraz daha ağırı. Şu da sürüngeni. dört ana vites var arkadaşlar. üç tane takviye on iki. Şöyle de mekanik bir shuttle'la on iki ileri on iki geri vitesi sağlıyor. İnşallah sorunsuz bir shuttle'dır. Güzeldir. Sağ tarafa doğru geçelim.
Şurada da arkadaşlar sürüngen opsiyonu var bunda. Evet, bunda sürüngen opsiyonu var. Eğer bu devreye girmiş durumdaysa yirmi ileri yirmi geri şanzımanı bu şeyle elde edebiliyorsunuz. Bu sürüngen opsiyonu, opsiyonuyla. Bunda var. Kollara geçelim. Sağ pozisyon kolu, soldaki de hassasiyet çeki kolu arkadaşlar. Şurada mekanik bir liftomatik var. Yumuşaklığı iyi ya. Orta. Ortanın yumuşak tarafında yani. Rahatsız etmez. Akşama kadar kullanımda rahatsız etmez yumuşaklığı. Şunlar tepe lambalar, aydınlatmalar, tepe lambası, iki tane de ön aydınlatma, arka aydınlatma. Arkadaki dört adet hidrolik çıkışının kumanda kolları. Şu beklemeli, şu da hareketli şekilde. Şöyle bakıyorum. Sağ taraf böyle ferah bir ortam var. Kullanım falan güzel. Bence şuraya el atması falan benim hoşuma gitti. Şu şuraya koyduğunuzda liftomatiğin hareketine hoşuma gitti. Pedallara bakıyorum. Yüksekliği iyi. Pedalların şu fren pedalının bir yüksekliği iyi. Gaz pedalı önden geliyor. O da çok hoşuma gitti benim. Güzel. Gaz pedalının yeri çok hoşuma gitti. Çakmaklık yapılmış buraya, güzel bir ayrıntı. Küçük ama artık bu önemli artık arkadaşlar. Bütün traktör markaları bunu vermesi lazım. Çakmaklık veya U S B çıkışı da olabilir. Şuradan tutamaçlar var. Evet. Güneşlik bu şekilde kapatı-, kapatılıyor. Direksiyon küçüklüğü falan güzel. Direksiyonun çok da küçük değil, çok da büyük değil. Ama önü devasa gibi ya. Klasik seri hakikaten devasa gibi. altmış beş beygir ama yetmiş beygire ihtiyaç duyduğunda yükselten yetmiş altmış altı S serisi böyle arkadaşlar. Şık bir tasarım. Bunlar yine maviden devam edecekler ama bu üç yüz adet, yani yine satılacak bu üç yüz adet böyle bir armağan gibi, bir hediye gibi eski tasarıma ulaştırmışlar. Çift ayna verilmiş. Yine arka tepe lambası. Klimanın temizleme ünitesi burada. Şurada bir lastik verilmiş. Saç. Burası saçtır ya. Evet, saç arkadaşlar. Her tarafı saç. Şurada plastik koruma yapılmış. üç silindir Türk traktörün motoru olduğundan sevindim yani. Şu başka bir motoru kullanıldığında pek tutulmuyor.
Varsa göstereyim.
Şöyle. Ön tasarım bu şekilde. Evet arkadaşlar. New Holland yetmiş altmış altı S Nostalji Edition modeli burada. Malzeme çantası olacakmış, alınmış ama malzeme çantası burada net var eminim. Buradan da çıkış var. Buradan da basamak verilmiş. Ama alta çıktı. Gerçekten çok muazzam. Evet, bu şeyler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.